Modanisa ile Trend Talks'ta yazın vazgeçilmezleri doğal kumaşları konuşuyoruz. Herkese iyi seyirler.
Herkese merhaba, Aycan Arslan Koryürek ben. Private Label'da marka müdürü olarak çalışıyorum. Yaz aylarında diğer mevsimlere göre daha fazla terlediğimiz için doğal içerikli ve sentetikten uzak kumaşlara yöneliyoruz. İçeriklerinden dolayı bunlar kumaşlar bizi daha fazla serin tutuyor ve tercih sebebi de oluyorlar. İyi görünmenin sırrı da iyi hissetmek. Gün boyu bize eşlik eden kıyafetlerimizin de rahatlıkla bize iyi hissettiriyor olması gerekiyor. Bu kumaşlar için doğal ham maddelerin zenginleştirilerek bir araya getirildiği ürünlerdir diye söyleyebiliriz. Doğal olan her şey gibi kumaşta da en sağlıklı seçim yine doğadan yana oluyor. Ve hava geçirgenliği yüksek bu kumaşlar giydiğiniz andan itibaren cildinize gerçekten nefes aldırıyor. Olmazsa olmazımız kesinlikle geniş kesim oversize keten gömlekler. Bunları altına rahat palazzo pantolonlarla beraber çok gayet de spor şık görüntülerle kullanabiliyorsunuz. O trend hala devam ediyor. Bu sezonda klasik keten koleksiyonumuza ek olarak bağlama detaylı ceket ve pantolon takımlar, kimonolar, altlarına yine pantolonlar, ince detaylı tunikler vesaire gibi yıldız parçalar ekledik. Ve keten stilinize farklı bir dokunuş katmak için mutlaka yeni koleksiyonumuza göz atmalısınız. Tabii ki keten gömlekleriniz içine basic örme tişörtlerle çok rahat ve cool görüntüler elde edebilirsiniz. Ya da daha ilgi çekici bir stil denemek isterseniz keten ve saten birlikteliğini deneyebilirsiniz. Örneğin keten bir gömleğin altına saten bir pantolon giydiğinizde şıklığınızı bir tık daha artıracaksınız. Eğer bir tık daha şık bir görüntü arıyorsanız ince detaylı böyle bir takım giymenizi önerebilirim. Rahat ve zamansız bir görüntü arıyor iseniz bunun rengini de çok beğeniyorum. Böyle bir takım önerebilirim. Ek olarak bir de benim koleksiyondaki en favori parçam böyle bağlama detaylı bir ceket ve altına da yine keten bir pantolon. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki Trend Talks'ta görüşmek üzere.